Kırmızı renkleri yine Kurtuluş.
Onları.
İnegöl'ün gerçek efsanesi, sarı kırmızı renkleri.
Bugün gerçekten çok güzel ve keyifli bir gün. Bu sergi vesilesiyle sizlerle bir arada bulunduk ve ben İnegöl'ün neredeyse özetini görüyorum. Tabii öncesinde bugün 18 Mayıs, yarın da 19 Mayıs inşallah hep birlikte Mustafa Kemal Atatürk ve Gençlik Bayramı olarak ifade edilen, gençliğe hediye edilen, emanet edilen Gençlik Spor Bayramımızı kutlayacağız. Ben şimdiden tabii hepimizin Gençlik Spor Bayramı'nı kutluyorum. İnşallah yarın da dolu dolu programlar olacak. Bu program da aslında bunun bir parçası. Dün işte coşkulu bir yürüyüş yaptık. Katılan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Tabii bizim İnegöl'de sporsal anlamda çok güçlü kulüplerimiz var. Kurtuluş Spor'da bunlardan en başında gelenlerden bir tanesi. Tabii bugün de son başkanımız Semih Yavuz Başkanımız. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Burada başta altyapı çalışmaları olmak üzere altyapıda öğrenciler yetiştiriliyor, sporcular yetiştiriliyor. Onlar burada, işte meyveleri burada, onları görüyoruz. Kıymetli velilerimiz burada. Tabii ben emek veren kuruluştan bugüne kadar tüm başkanlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Her birinin katkısı vardır. Teknik hocalarımıza, yine orada görev almış olan tüm yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. Burada yüzün üzerinde fotoğraf yer almakta ve kulübe ait önemli bilgiler de burada yer veriliyor. İşte burada kulüp başkanlığı yapmış kişiler hakkında detaylı bilgiler var. Önemli katkılarda bulunmuş antrenör, futbolcularla ilgili bilgiler var. Ve geçmiş dile kolay yarım asırlık bir tecrübeyi anlatan burada fotoğraflar, albümler, gazete küpürleri burada yer alıyor olacak. Ben emeği geçen yine başta Özden Suat hocama, Semih Yavuz kardeşime, yine çok kıymetli benim çalışma arkadaşlarıma, kültür müdürümüze ve müzedeki tüm görev almış arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Sergimizin hayırlı olmasını diliyorum. Katılmanızdan dolayı da en büyük teşekkürü sizlere yapmak istiyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Buyurun başkanım. Teşekkürler başkanım.